Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. ATV ekranlarında sunduğu Esra Erol'da programıyla gönüllerde taht kuran Esra Erol sosyal medyadan yaptığı paylaşımda öyle bir görüntü paylaştı ki gerçekte görenleri ağlattı. Esra Erol oğlu Ömer'le ilk buluştuğu anı paylaşınca sevenleri tarafından beğeni yağmuruna tutuldu. Çok duygulandıran, ağlatan görüntüler ortaya çıktı. 37 yaşındaki sunucu Esra Erol 5 yaşına basan küçük oğlu Ömer'i kucağına aldı, ilk anı paylaştı ve şunları ifade etti. Ömer'im, o ilk kavuşmada seni görmek, koklamak, dokunmak ve sana dualarımdaki gibi sağ salim kavuşmak. İyi ki doğdun evimizin isyankar 34'ü. Merhametli, adil, vicdanlı, özgür, mutlu, sağlıklı ol. Sana aşığım ve aşığız. Doğum günün kutlu olsun diyerekten not düştü. Duygulandıran görüntüler ortaya çıktı Esra Erol'un bu yaptığı son paylaşımda. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Gerçekten de duygulandıran ama güzel görüntüler. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına lütfen özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.